Saat gece bir buçuk. Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Gece radyo yayını yapıyormuş gibi hissettim kendimi. Üç gündür video atamıyoruz ve Gökçe ile sürekli konuşuyoruz. Artık video atmamız lazım. Çok uzadı bu mevzu, video atalım falan ama gerçekten o kadar çok şey gelişiyor ki şu aralar. Yani okul hayatıyla ilgili falan, özel hayatımızda o kadar odaklanamıyoruz ki yani çok istiyoruz. Ben cidden şu an bu saatte çekmemden bence gayet bellidir. Sizi özlüyorum. Yani bir arkadaşımı, bir kardeşimi özler gibi ben burada size video çekmeyi o kadar çok özlüyorum ki. Ve şu an işte bu şu saatte de gözümden uyku akarken yine karşınızdayım. E, madem kamerayı açtık, bir şeyler konuşalım, vaktiniz boşa gitmesin. Planlamıyorum genelde videolara başlarken öyle dümdüz dalıyoruz. Ne hakkında konuşalım? Gece ders çalışmak hakkında konuşalım mesela. Birkaç yorumda falan da gördüm. Yorumları okuyorum bu arada. Hepsine dönemesem de hepsini okuyorum. Bundan mutlaka emin olabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Instagram D M'lerinize de e, o gün dönmediysem yarın öbür gün döneceğim. Yani müsait olduğumda onların hepsine döneceğim. Merak etmeyin. Ben orada spam kutusunda mesaj bırakmıyorum. Yani bana sorulan her soruya ben dönüş yapıyorum. Orada bir anlaşalım. Şimdi gece ders çalışmak verimli mi? Çok soruluyor. Ya videolarında bas bas bağırıyorum. Evet, yani sabah çalışmak en verimlisi. Çünkü niye? Bunu ben size söylemiyorum. Bunu vücudun sana söylüyor. Sana hormonların diyor. Sabah kalk çalış kardeşim diyor. Basitçe örnek verelim sana. Şimdi sen beynini bir araba gibi düşün. Gün içerisinde on saat o arabayı kullanmışsın. Bir altı saatte gece kullanacaksın ama ara vermeden. E olur mu? Olur. Gider araba. Sonuçta araba durmayacak, gidecek. Ama aynı randımanda gider mi? Gitmez. Hararet yapar, ısınır yani, anladın mı? Olmaz. Dolayısıyla mümkünse sabah çalışacağız. Ama ben de mi sabah çalışıyorum sürekli? Hayır. Çalışamıyorsun. Nasıl çalışacaksın? sekiz buçukta okul var. Sen beşte falan mı kalkacaksın ders çalışmak için? sekiz buçukta okulda olmak için yedide kalkıyorsun zaten. iki saatte öncesine çalışayım desen beşte afyonun patlamadan çalışamayacaksın. Bir kahvaltı yapacaksın. Şunu bunu. Mümkün değil kısacası yani. O kadar erken saatlerde kalkacaksın, çalışacaksın falan. Uykunu alamayacaksın. Olmaz yani. Ee, ama yaz tatili sabah çalışacağız tabii ki. Gece çalışmanın avantajları da var, dezavantajları da var. Dezavantajını az önce bahsettiğim gibi yani verimliliği düşük. Daha uzun süre harcıyorsun. Aynı ders notunu bir saatte halledebileceksen gece bir buçuk iki saatte hallediyorsun. Avantajları ne? Yani böyle dikkatini dağıtabilecek şeyler yok. Mesela ne bileyim sana mesaj atan, abi hadi gel oyun oynayalım. Ne bileyim kanka kız arkadaşımdan ayrılalım gel bir dertleşelim falan diyen tipler yok. İşte bizim gibi abuk subuk saatlerde video atan kanallar yok. Yani ne bileyim aile bireyleri uyuyor. Evde gürültü yok. Sessiz sakin. Kitapların, derslerin, masan ve sen baş başasınız yani. Böyle bir bütünleşiyorsun abi. Böyle bildiğin yatıp böyle bir oluyorsun ders notuyla. Aranda bir bağ kuruluyor yani aşk gibi böyle. Gerçekten gece sen onunla baş başa kalınca böyle öpüp koklayasım geliyordu benim böyle ders notlarını.
Gece çalışmak sakinlik ve huzur açısından çok güzel ama sabahın erken saatlerinde özellikle böyle bir temiz havada falan. Temiz havadan kastım hani şey değil, çıkın dışarı çalışın demiyorum. Bir camı açarsın yine orası temiz hava olur. Yani güzel böyle o ortamda çalışmak tabii ki kalıcı olması açısından daha faydalı. Ama gece çalışılır mı? Çalışılır. Neyse şimdi şuna gelelim. Siz bize soru sorun. Çünkü Gökçe mesela, konuşuyoruz Gökçe ile, diyor ki ben çocuklara en en faydalı olarak ne yapabilirim? En faydalı video olarak ne çekebilirim? Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani ne yapabiliriz? Öyle güzel şeyler anlatalım ki faydalı olsun, zamanları boşa gitmesin. Kısa sürede en çok fayda sağlayacak şeyi nasıl yapabiliriz diye gerçekten bunun üzerine zaman harcıyoruz. Ve artık şuna karar verdim ben. En faydalıyı bulmaya çalışırken hiçbir şey yapmıyoruz <laughs> neredeyse. Yani son üç gündür onları konuşmaktan, yani şu an belki de buraya çekeceğimiz videoları konuşmaktan video çekemedik yani. O hale geldik. O yüzden bizi biraz sizler yönlendirin istiyoruz. Yani bize sormak istediğiniz sorular varsa veya yapmamızı istediğiniz şeyler varsa yapalım. Hatta şöyle güzel bir haber de vereceğim. Biliyorsunuz ki podcastlerimiz var. Podcastlerimizde şu an Spotify'da Türkiye sıralamasında ilk yüze girdik. Bunlar sizin sayenizde. Eğer bizi daha üst sıralara taşımak istiyorsanız dinleyip daha, takip edip daha çok dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Paylaşabilirsiniz bizleri. Ama diyorsunuz ki yok bize kalsın, bilgiler değerli, herkesle paylaşmayalım, ne bileyim rakip çıkmasın bize falan. E o zaman dinlemeyin, boş verin, biz de düşelim aşağıya. <laughs> Ya o podcastlerde falan da açıkçası sizlere anlatmaya çalışıyoruz, faydalı olmaya çalışıyoruz ve o podcastlere artık sizleri konuk almak istiyoruz. Yani çünkü ben oraya bir radyo programı gibi bakıyorum ve yani sizsiz eksik orası ya. Ya sonuçta biz bu kanalı da bu yüzden açtık. Sizlerle daha çok iletişim kurabilmek için. Yani interaktif olsun. Birlikte bu kanal bizim kanalımız olsun istiyoruz. E madem öyle e sizleri de bence hem kanala hem de podcastlerimize konuk almalıyız. Onun için e, çeşitli formüller ürettik. Böyle Discord'dur, Skype'dır falan, oradan bir yerden bağlantı kurmayı sizlerle. Hatta diyoruz ki podcastlerimizi canlı yayın şeklinde mi yapsak? Yani mesela saat yedide Cuma günü, zaten Cuma atıyoruz biliyorsunuz. yedide başlayalım. yedi buçuğa kadar mesela. Önce bir canlı dinlensin. Ardından kaydını dinlemek isteyenler için işte müzik platformlarının kayıt hali yüklensin. Oradan da sonradan dinlenebilir hale gelsin. Böyle yapsak mı diyoruz. O yüzden sizleri de konuk almak istiyoruz. Eğer böyle bir projemiz olursa destek verir misiniz? Yani katılmak ister misiniz? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Ayrıca dediğim gibi şu an hani sizlere en faydalı içeriği sunmak için tartışırken bizlerin planlarını şekillendirmek amacıyla ne tarz videolar istediğinizi veya kafanızda olan, oluşan soru işaretlerini yorumlara yazarsanız bizlere çok yardımcı olmuş olur, olursunuz arkadaşlar. O yüzden konuşamıyorum. Gecenin <laughs> bir buçuğu olduğu için işte beyin de böyle çalışmıyor. E, o yüzden yorumlara yazın arkadaşlar. Beraber orada konuşalım. E, video şekillerimizi şekillendirelim. Artık cümle kurmakta yani beceriksizliğin dibine vuruyorum. Neyse, video demek ki çok uzadı. Kapatmamız <laughs> gerekiyormuş. Buradan bunu anlıyoruz. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi geceler diliyorum.